Arifiye'de Tangalar Derneği tarafından düzenlenen turna balığı yakalama birincisisiniz.
En büyük balık.
En büyük balıkta birincisisiniz.
Birinci. Evet.
Sizleri öncelikle tebrik ediyorum abi.
Teşekkür ederiz.
Takım oyununun ne kadar önemli bir şey olduğunu, iş bölümünün, iş paylaşımının ne kadar kıymetli bir şey olduğunu burada bir şekilde bir kere daha görüyoruz. Nasıl geçti yarışma? Nelerle uğraştınız? Nasıl kazandınız? Buyursunlar.
İsmim Nedim Bakan. World Fish Brother Dünya Balık Kardeşlerin başkanıyım. Ee, yarışmada biz üç takım olarak katıldık. Ee, bir, iki, üç diye. World Fish Brother bir, iki, üç diye. Ee, ilk günü çok kötü geçti yarışmanın. Çok e, yağmurluydu. Rüzgar vardı, yağmur vardı. Öğleden sonra da aynı şekilde oldu. Hatta e, ilk günü biraz çok yağmur ve fırtına. Burası şimdi Sapanca Gölü. Sapanca Gölü'nde bir türbülans gibi düşün. Bir uçak türbülansında bir rüzgar gelir, dalga gelir gider. Onun için çok dikkat edilmesi gereken bir göllerden birisi. E, yarım saat sonra bir bakmışsın hiçbir şey yok. Ona göre dikkat edilmesi gereken çok şeyler, göllerden birisidir. E, biz şimdi bunlara rağmen e, bu bölgeyi bildiğimiz için, e, nerede avlanacağımızı bildiğimiz için ekibimizle çok şeyleri paylaştık. Şöyle yapalım, böyle yapalım, bunun gibi yapalım, burasını yapalım, şöyle yapalım derken e, biz e, en sonunda büyük balığı, en büyük balıkları daha doğrusu, e, en büyük balıkları aldık. Yani bizim balıklarımız hep elli santimin üzerinde balıklar.
İlk beşe zaten İlk beşin dördü büyük balıkta.
Evet. İlk beşin aynen büyük balıkta. Ee, söyleyeceklerim bu kadar. Sorunlarımız var. Bu sorunlarımız şöyle. E, ilgi yok yani bu balıkçılara bir ilgi mi yok nedir anlayamadım.
Bunu biraz açalım mı Nedim Bey?
Yani şöyle bir şey var.
Bir açalım bunu, yani ilgi yok kavramını.
Şimdi siz orada e, e, indirirken görmüşsünüzdür kayıkları, botları.
Evet.
Biz şimdi devamlı bunları basmamıza rağmen, yani belediye başkanlarınıza söyleyerek şey yaparak falan, Bir türlü netice alamadık. Ama şimdi böyle etkinlikler olmaya başladıktan sonra bunu daha çok e, görüyoruz. Yani artık gerektiğini onlar da kabul edecek. Yani buraya yapacak.
Sapanca'da kayık indirmeye yer, yer yok yani. Şu an Sapanca'ya.
Yani kayık ve bot indirme yerimiz yok. Yani kenarlar böyle bir şey olmuş. Böyle farklı şeyler oluşmuş ama olacak yani. Bunlar tahmin ediyorum olacak. Benim söyleyeceklerim,
Şimdi, şimdi Nedim abi, bizde şöyle bir sıkıntı var. Biz bir problemimiz oluyor. O problemi ya Allah'a havale ediyoruz ya devlete havale ediyoruz. Ya bu problemi efendi bir şekilde demokratik yollardan çözmek için sen tek başına mücadele ediyorsun.
evet.
Şurada Ahmet diye bir abi vardır, belki o tek başına mücadele ediyordur ama geri kalan yüzde doksan beşlik kesim sessiz kalıyor. Bence en büyük problemimiz bu.
Evet, buna da biraz değinmek istiyorum. Şimdi birçok kulüpler var. Fan kulüpler var burada. Fan kulüplerde kendisi bir araya gelerek şöyle bir şeyler yapacağız. Yani burada et, e, kendi aramızda gruplar halinde bir etkinlikler yapacağız. Ve bunları belediye başkanları, yetkilileri de buraya çağırmaya çalışacağız. Ki bizim sorunlarımızı onlar da görsün. Ona, ondan sonra karar vermesi lazım. Biz de ona göre bir şeyler yapmaya çalışacağız tahmin ediyorum.
Yani idareciler neye bakar?
Olacağına da inanıyorum yani bazı şeyler.
İdareciler idare ettikleri insanların, değil mi? Problemlerinin ne olduğuna bakarlar. Şimdi sen problemini dile getirme, bu abim dile getirmesin, öbürü dile getirmesin. Ne der adam? Ya bu arkadaşların bir problemi yok ki der.
Evet. Öyle aynen.
Doğru mu?
Bir şeyi söylememiz lazım. Şöyle, şöyle bir şey daha var.
Ama hepimiz şikayet ediyoruz aynı problemden.
Şimdi bize böyle Avrupa'yı falan övmek istemiyorum ama şimdi burada e, göl kenarındaki bir şeyler var. Yani polisler var mesela. Geliyor bakıyor. Limit altı mıdır? Limit üstü müdür? Nedir? Yani ne tutuyorsun? Bunları da bilgilendirmek gerekiyor.
Hı hı.
Biz şimdi World Fish Brother olarak şöyle bir şey yapmayı diyoruz.
Denetleme yok zaten burada abi.
Bizim şimdi bir toplantı alanımız var. Kayıkların indiğimiz alanda bu göldeki balıkların hangi balıklar olduğunu, ne kadar olduğunu, bu gölün derinliğini, hangi balıklar burada yaşıyor, neler yaşıyor diye bu tabela asıp bunları dile getirmek istiyoruz ki gelen insanlar da bunu görsün. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Arkadaşlara da verelim.
Yok yok, para, parakete olayına değil.
Evet buyur Mehmet abi.
Şevki abi de söylesin. Buyur abi.
Buyur, buyur al al.
Şimdi bugün ben Mehmet Yücetürk.
Biraz daha yanaştı.
Bugün, dün bugün yarışıyoruz. Yani e, belirttiğimiz halde yönetimin araştırıp bulması lazımdı paraketeyi. Biz bugün takıldık paraketeye.
Kaçak avcılık var yani.
Burada parakete var. Burada
Tabii tabii
Tabii var
parakete attılar.
tabii tabii.
var var. Var abi.
Takıldık.
Çok enteresan ya.
Var abi. Var abi maalesef var.
Üstelik üstelik beş yüz metre.
Çok şikayet etmemize rağmen var.
Tabii.
Bugün toplandı. Bir saat beş yüz metre
Var.
Yani bir de yarışmacı olarak bizim zaman kaybımız oldu.
hareketi toplandı.
Hı hı.
Hani
Bir dezavantaj oldu sizin için.
Şimdi şöyle bir şey daha var.
yasak oldu. Yasak olduğu halde atılıyor. Yasak olduğu halde atılıyor.
Şöyle bir şey daha var.
Atılmaması lazım. Tabii.
Şöyle bir şey daha var. Şimdi paraketeciyi, suçüstü paraketici, elindeki paraketeyi, bu çok önemli bu konu. Paraketeyi bıraktığı an, jandarma geldiğinde veya denetlemeci geldiğinde onu gördüğü an hiçbir şey yapamıyor. Böyle bir şey var yani.
Yani kanundan doğan boşluklardan sebep e, herhangi bir şekilde bir yaptırım uygulanmıyor.
Var yani. Bu, bu, bu şekilde bilinmez. Adam bir yaptırmıyor. Orada şimdi eğer parakete varsa topluyor. Fakat o adamı görse dahil içinde kayıkların balık dahil olsa onu ispatlayamadığı için bir şey yapamıyor. Böyle bir şey de var yani.
Yar, yarışmalar dışı.
Bunu sen de şey.
Vallahi ne konuşayım bilmiyorum. Sapanca'yı seviyoruz. Bu avlağı seviyoruz.
Evet, bugün
En büyük sıkıntılarımızdan bir tanesi de temizlik. Özellikle eee, çok kısıtlı, Sapanca etrafında çok kısıtlı giriş yerlerimiz kaldı. Her yer kapandı. Bu Sapanca hepimizin, hiç kimseye özel hani kapatılmaması lazım.
Doğal göl.
Her tarafından dünyanın dünyanın en iyi iki göletinden bir tanesi.
bungalov oldu. Kenarları, gölün kenarı bungalov.
Kendi kendini temizliyor. Allah'a şükürler olsun ki öyle bir özelliği var. Yoksa bu pisliğe dayanamaz. Yani şimdi bütün balıkçı arkadaşlarımız girdiğimiz kıyıları görmüştür. E, defalarca temizlik, temizlik yaptık. E, gruplar yaptı, dernekler yaptı. Ama biz bunun başı bir türlü önüne geçemiyoruz abiciğim. Bu Sapanca kıyılarında gerek avcıların giriş yaptığı yerler, gerek e, insanların yüzmeye girdiği yerler, gerek akşamcıların içmeye geldiği yerler alabildiğine kötü, alabildiğine rezil bir durumda. Defalarca bunu uyarmamıza rağmen, hatta e, şeyde Esentepe'nin altında hani tabelalar asmamıza rağmen abicim oranın pisliğinden çıkamıyoruz.
Uzun Kumpark.
Yani bir
Uzun Kumpark.
Bir de
dünyanın öbür tarafında bir yer gördüğümüz zaman imreniyoruz.
tabii tabii tabii.
Bu kadar güzel bir yeri vermiş Allah-u Teala bize.
Aman bizde olmasın diye de, aman bizde öyle bir şey olmasın diye de el birliğiyle çalışıyor.
Evet, maalesef öyle. Gerçekten biz Sapanca aşığıyız. E, haftanın iki günü, üç günü buradayız. Buranın güzelliklerini suyun içine girip biraz da gezen çok daha farklı görür.
Abi iki yıl önce, sözünüzü kesiyorum. İki yıl önce burada Çağlayan Kart Bey ile beraber bir yarışmada, yine Samader'in de zannediyorum.
Evet. Evet.
Yarışmada biz botun üzerinde böyle belgesel tadında bir şey çektik. Gayet de güzel oldu. Sevildi, beğenildi. O arada tabii biz etrafı da çekiyoruz. Şimdi etrafı çektiğimde o yukarılarda hep böyle yapılaşmalar gördüm.
Evler, evler, evet, evet maalesef.
Acayip gözüme çarptı yani, acayip.
Atıklarımız ayrı, kaçak iskeleler ayrı, e, saz kesmeler ayrı.
Saz kesmeler ayrı.
Ki saz kesmek başlı başına çok büyük bir suç, çok büyük bir... Ama gel gelelim, e, birçok yerde bu yapıldı. Birçok kişi de önüne geçmeye çalıştı. Geçemedi, hatta internet e, yazıları, beyanları bile kaldırıldı. Artık nasıl bir şey Nasıl bir arkaları varsa.
Kesilen ceza o bungalovların bir günlük masrafı.
Heh, yani adam veriyor cezayı,
Yani ne olacak?
Caydırıcı değil daha.
Değil yani.
önemli değil diyor.
Ha.
Caydırıcı değil. Caydırıcı değil.
Mesela otelde de var.
Bu Sapanca'yı korumamız lazım. Gerçekten çok sorunları var. E, atık su anlamında ve pislik anlamında e, insanların bireysel olarak buna çok duyarlı olması lazım. Başka Sapanca yok. Hep birlikte tutmamız ve korumamız lazım.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum bu fırsatı verdiğiniz için.
Şöyle bitirelim. Bitireceksek ne kadar çok balık, o kadar çok balıkçı.
O kadar çok balıkçı. Balık bitmesin.
Balık bitmesin.
Emeklerinize sağlık abilerim. Teşekkür ederim.
Sefalar geldiniz diyorum. Ee,
Artık en çok puan alan üçüncü takımımız hemen arka tarafta da görülüyor. Dostlar Turna takımı. Alkışlar. Balık bitmesin diyoruz bizler de.
Bravo!
Bu güzel organizasyon için her birinize gönülden teşekkür ediyoruz.
Türkiye'nin balıkçılık e-ticaret pazar yeri fishing nokta com nokta tr. Fishing'de hayallerini yakala.